Selamünaleyküm arkadaşlar. Az önce cinlendim, git gel yaptım, çaktırmayın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere helal para kazanmaya devam ediyorum. Tabii siz yeni görüyorsunuz. Fakat işte helal para kazanmışken dedim ki, kazanıyorken dedim ki daha fazla helal para neden kazanmayalım? Ve sizinle bugün ada soyacağız. Evet, helalinden bir ada gasp edeceğiz arkadaşlar.
Altımda Mercedes'im yeşil mermi, yeşil mermi.
Önce Pegasus'u arayayım. Tamam.
Is waiting at our nearest airfield.
Radyomuzu kapayabiliriz.
We hope you're
Şimdi buradan Service Vehicles'tan Kosatkam'ı da çağırın. Helikopterimi nereye spamlamışsın hocam? Şuradan merdivenden çık. Merdivenden çık. Aynen. Hemen merdivenden çıkalım. Helikopterimize binip Kosatkamıza gidelim. Cayo Perico adasıydı. Yanlış değil. Cayo Perico adasına gidip oradaki bir tane Pablo Escobar çakması adamı gasp edeceğiz. Paralarını çalacağız ve uyuşturucu elimize ne geçerse her şeyi çalacağız. Bir de tabii ki görev olarak ana bir çalacağımız şey var. Fakat daha onu tespit etmedik. Daha araştırmadık. Kosatkam'a gittiğim zaman bu bilgiye ulaşacağız. Önce bir Kosatkam'ıza gidelim. Kosatkam nerede? Niye hala çıkmadın? Ha, öyle bir saklamışlar ki hiçbir yerden gözükmüyor arkadaşlar. İçerideki adamların işini düzgün yapıyor herhalde. Şuradan girelim Kosatkamıza. Merhaba canım, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Yanlış yere girdim. Evet, seninle bir işimiz var. Evet, 100K verelim. Şimdi ben bunları öncesinde birkaç kere soydum. Bu adam biraz arsız da benden sürekli soyulmaya alıştı artık. O yüzden sıkıntı yaşamıyoruz. Ben bunu sürekli soyuyorum. Yani bir tane kule tespit etmişim ve hepsini halletmişim. 5 tane kule tespit etmişim sadece. Ama hiç sorun değil arkadaşlar. Zaten secondary target'lara bakacağız ki secondary target'lardan önce ana hedefimizi falan da öğrenmemiz gerek. Ana hedefimize falan da bakmadık. Hemen şuradan ana hedefimiz için bir görev alalım. Görevimiz nerede? Şu yukarıda. O yukarıya nasıl gideriz? Kosatkamıza hızlı bir şekilde gidebiliriz bence arkadaşlar. Buradan neredesin? Şuraya gidelim. Sançan Şanki. Evet. Deniz altından çıktık. Deniz altından çıkmadı. Denizin altından çıktık. Deniz altıyla. Kelime oyunlara. Şimdi buradan çıkalım. Helikopterimize binelim. Şurada arkada bir helikopterimiz olacaktı. Bu helikopterimize binelim. Helikopterimizi dışarı çıkarıyoruz. Aslında bu Kosatkam'a bir tane şey lazım ya. Denizaltı. Denizaltı değil de şeye dönüşebilen araçlar varmış sanırım arkadaşlar. Şu anda adamın konuşmasından dolayı kendi konuşmama odaklanamadım bir tık. Bir tık çarptım arkadaşlar ama sorun değil, patlayacak büyük ihtimalle. Çok çabuk hasar alıyor ama sorun değil, alışkınım. Şuraya ineceğiz. Şuradan hemen atlayalım. Ben az önce cinlendim arkadaşlar. Uzaktan avlayalım. Kaç kişiler? Okey. Aa, bir tane de şurada varmış. Okey. Hepsini temizledik arkadaşlar. Koşalım hemen helikoptere doğru. Helikoptere diyorum, uçağa doğru. Uçağa atlayıp Cayo Perico adasına gidelim. Tabi konum olarak kapım da kapansa iyiydi. Kapım kapanmaması çok sinir bozucu. Konum olarak da çok uzak arkadaşlar. Ben o konuma ulaşıp geliyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar gelmek üzereyim şu anda. Neredeyse Vardım. Birazdan adaya iniş yapacağız arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar adaya iniş yapıyoruz. Bir ziyaretçi olarak geldiğim için şu anlık bir sıkıntı olmayacak. Bokunu çıkartmadığım sürece, ama biz bokunu çıkartmakta bir numara olduğumuz için. Evet, ne diyorsun hocam? Kolları kaldır. Silah bulamazsın zaten. Silahlarımızı bıraktık da geldik. Sıkıntı olmaz. Biz yakalanmayız. Tamam, şimdi burada yapacağımız şey hocam, hemen açıklıyorum. Bir tane gözcük iletişim kulesi, gözcük kulesi değil, iletişim kulesi bulacağız. Orayı hackleyip kameralara sızacağız ama ondan öncesinde burada genelde soyulacak yerler koyuyorlar. Yani biraz salak olduklarından ben burayı sürekli soysam da bunlar akıllanmadıkları için şurada gördüğünüz üzere para mı? Ne koymuşlar? Ha, weed koymuşlar. Bunları hep çalacağım ki bunlar satamasın. Bunlar satamasın ki sıkıntı yaşatmasınlar başkalarına. Gördüğünüz üzere burada da bayağı iki tane para yeri var. İkisini tek seferde halledebilir miyim? A, para değil. Bu da esrarmış arkadaşlar. Pardon. Şurada da var bir tane. Şunu da çekelim. Burada 3 tane esrar konumu var arkadaşlar. Ki ama buraya geleceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Burası çünkü benim kaçış planıma, kafamda kurduğum kaçış planına uzak kalıyor ve gerek kalmayacaktır büyük ihtimalle. Çünkü çantayla taşıyabileceğimiz miktar kısıtlı olduğundan dolayı alabileceğim şeyler de kısıtlı. O yüzden büyük ihtimalle ben buralara kadar gelmeyeceğim. Fakat gelirsem eğer soyacağım. Yani bunları alacağım ki satamasınlar, başkalarına zarar vermesinler. Şimdi hemen şuradan motor aldık arkadaşlar. İletişim kulesine gideceğiz arkadaşlar. İletişim kulesini hackleyip kameralara sızacağız. Hemen buradan çaktırmadan gidelim arkadaşlar. Ve ben burasını adamlardan daha iyi bildiğim için, yani adanın sahibinden adayı daha iyi bildiğime emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu benim 5. soygunum bu ne? Her seferinde bu baştaki hazırlıkları yapmaya üşensem de şuradan kamera ve gözcü kulesi bakmıyorken hemen giriyoruz arkadaşlar şuradan. Şuradan koşuyoruz. Araba geliyor. Araba geçesiye kadar şuraya pusalım. Araba dışarıdan geçecek. Ah, alttan gelen arabayı görmedim arkadaşlar. Biraz enayiliğime denk geldi. Fail olduk. Birinci failimizi gerçekleştirdik. Motorumuz gitmiş arkadaşlar. Motor gittiyse şu jipe binelim. Aşağıdan gelen yok. Yukarıdan gelen yok. Yukarıdan gelen de olmadığı için şuradan ATV'ye hemen alalım arkadaşlar. Şu yukarıdaki adam bize doğru yürüyor ama sorun değil. Ağaçlara takılmadan geçebilirsek eğer. Buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Biraz çimenler arasından gideceğiz. Sonuçta yoldan gidemeyiz yani. Buradan devam edelim. Bunlar korusa da bir şey değişmiyor. Biraz buradaki korumalar salak olduğu için bu adamların çığlık atmalarına falan ya da bir şeylerden kaçmalarını anlamıyorlar. Zaten miyop gibi belli bir noktadan ilerisinde göremiyorlar arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Hızlı hızlı hallederiz burayı. İletişim kulesine de geldik. Şimdi buraya hackleyelim hemen arkadaşlar. İletişim kulesine hackleyelim sinyal kutusunu. Bu hack işlemi nasıl yapılıyor hala anlamış değilim ama bir şekilde yaptım arkadaşlar. Ben nasıl yapıyorum bunu hiç fikrim yok. Yapıyorum. Tıklıyorum ve oluyor. <laughs> Tamam, bağlandık. Hemen telefonumuzdan kameraları izleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda bana da bunu öğretmeye çalışıyor fakat gerek yok. Ben 6-7 kere burayı soymuş biri olarak bana hala öğretilmesi saçma geliyor. Fakat kameralar arayıp gerekli ödülleri işaretleyelim hemen. Çalacağımız şey pembe diamond. Güzel. Güzel ödül. Ana görevimiz pembe diamond. Hatta diğerlerini bile aramasak olur. Sonuçta tek kişi olduğundan.
Birkaç tane de yer şuralarda falan olması lazım arkadaşlar. Gittiğimde bulabileceğim yerler. Fakat şu anda oraya gidip fotoğrafını çekip haritaya eklemeye gerek yok. Genelde oluyorlar da birkaç kere soyduğum için bu enayilere biliyorum orada olup olmadığını. Şimdi yakalanarak başlangıç bölgesine atlasınlar ki uğraşmadan, oraya araba sürmek uğraşmadan rahat bir şekilde gör beni. Gör. Kör müsün? Niye görmüyorsun? Beni hızlıca uçağımın yanına getirdiğiniz için teşekkür ederim. Neyse hemen şu uçağa binelim ve gidelim. Şimdi 4 tane hazırlık yapacağız arkadaşlar. 4 tane hazırlık sonrasında direkt girebiliriz. Evet, havalimanına inelim. Peki yakınlarda arabam var mı ya da Kosatkam tam olarak nerede? Kosatkam çok uzakta. Kosatkam'ı yakın bir yere çağırabiliyor muyum acaba? Dur. Buradan Service Vehicles Kosatka. Bana Pegasus bir helikopter gönderir misin? Teşekkür ederim. Kosatka'ya da hızlıca gideriz. Güzel bir iniş yapamadım. Yaptım yaptım. Gün batımında Kosatkam'a geliyorum arkadaşlar. Zırh ve yemek tohum eksik. Onları da fullesem olur. Aslında Cayo Perico adasına gizli sızacağım için pek zırha gerek yok. Fakat hani şu anki görevlerimde olsa fena olmaz. Ama sıkıntı yok ya. Hallederiz bir şekilde. Şimdi hazırlığımızı yapalım arkadaşlar. İlk hazırlığımız Prep'ten
أحمد محسن.
Submarine Kosatka'ya gireceğimiz için bir tane Kosatka'ya gidelim. Kosatka'dan şey alacağız şimdi. Ben buradan Fast Travel'dan konumumuza gidelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim oraya arkadaşlar.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Arkadaşlar konuma neredeyse geldik. Buradan bir çıkalım arkadaşlar. Tamam, bunu çaldık. Hemen diğer hazırlık. 3 tane eşya çalacağız. Ha, bir tane de silah çalacağız arkadaşlar, doğru. Plazma cutter. Nerede bu plazma cutter? Hemen bir hızlı teleport atalım. Şuradan hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar safe house'a gidiyoruz. Yani güvenli eve gidiyoruz. Güvenli evden plazma cutter alacağız. Plazma kesici. Neredeydi bu? Şuraya bir iniş yapalım arkadaşlar. Helikoptere hasar vermezsek. Çünkü sonrasında bineceğiz. Şuradan hemen. Kıramıyor muyuz? Ha, kırılan kameralardan değilmiş hocam bu. Ha, burada tamam şey alacağız. Konumları alacağız. Okey.
Tamam, fotoğrafını çektik hocam. Sana da gönderdik. Tamam, güvenli evden çıktık. Pek de güvenli sayılmazmış ama GPS'ime getirdim. Nereye getirdin? Şu tarafta, yukarıda. Arkadaşlar az önce çok kötü bir uçak sürüşümden dolayı patladık. Hemen buradan bir Chroma'mı çağırayım arkadaşlar. Chroma'yla hızlı bir şekilde gidelim. Chroma şu tarafa bakarsam Chroma'yı arkama spamlarlar deyip önüme spamlarlar. Sağlık olsun. Buradan hemen soldan gidelim. Helikoptersiz Kosakya'ya gitmek bir tık sıkıntı olacak. Ama Pegasus ararsak yakın bir yere helikopter atar. Yakın bir yere helikopter atarsa oradan helikopterle gideriz diye ümit ediyorum. Bana bir helikoptere gerek yok. Şuradan. Geldik. Yanlış yere geldim. No, doğru yere geldim. Tamam, aldık. Savaşmaya gerek yok arkadaşlar.
Şu anda
Kosatka'ya geri dön. Okey. Kosatka'ya geri dönelim. Baba her şey önüme kırar artık. Görevdeyiz ya. Kırın hocam. Tüm NPC'ler olarak toplanın, önüme kırın.
Kırarım kolunu bak. Hadi başla.
Ve ben bu duvardan geçemeyeyim. Çok güzel. O da bu sizin için gelsin.
Hanımefendi, ben deliyim.
Sizin için gelsin hocam bu. Pembe roket atarım bu arada. Nasıl? Renk çok güzel değil mi? Hemen şuradan diğer görevimizi alalım. Fingerprint Cloner. Parmak izi klonlayıcısı. Şimdi nereye gideceğiz? Çok güzel bir şekilde indirdim. Hasar vermeden. Kameraları destroy et diyor. Kosatka'ma gittiğimde bir yemeğimi fullleyeyim. Bilgisayarımı ekleyeceğiz. Okey. Hackledik. Hacklediğimiz gibi gidebiliriz. Buradan uçağımıza binelim. Hızlıca şuraya gidelim. Şöyle hızlıca şuraya indirelim arkadaşlar. Şuradaymış gireceğimiz yer. Arşiv. Ha, şuradaymış. Buradan hızlıca çıkalım. Kosatka'ya dönüyoruz arkadaşlar şimdi. Hızlıca Kosatka'ya sürelim bakalım. Oy. Fena şimşek çaktı az önce. Kafamıza düşmez herhalde şimşek, yıldırım mıldırım. Bu kadar bastı değiliz herhalde. Şöyle Kosatkamızın içine girelim. Cutting torch ve silah kaldı arkadaşlar. Ondan sonra soyguna gidiyoruz. Zaten soygun çok zor değil. Soygunu yaparız. Soygun basit. İnşaat sahasına girelim. Asansöre bindik şu anda. Asansörle yukarı çıktık. Buradan da bir yerden tekrar yukarı çıkacak mıyız acaba? Burada bir çatışmaya gireceğiz eminim ki ama şeyim yok. Zırhım yok. Ne sıkıntı olmaz diye ümit ediyorum. Şuradan bir kat daha yukarı çıkacağız.
Baretimizi takalım. Tamam. Tamam, baretimizi taktık. Şimdi inşaat sahasına sızıyoruz. Ne alacağız? Denizin altından girebilmemizi sağlayan parmaklıklardaki parmaklıkları kesmemizi sağlayan şey alacağız. Bu adam burayı görmüyorken hemen bunu bir tekte buldum mu? Aa, tekte buldum arkadaşlar. Çatışmaya gerek kalmadı. Çatışmaya girmeden çaldım yani. Bu hızlı oldu. Beklediğimden hızlı oldu. Şuradan en üste çıkalım. Buradan asansörle alta inelim. Atlayabilirim. Aslında atlasam mı? Helikopterim nerede? Neyse, bu paraşüt ile inme şeyini de çözmem lazım. Helikopterimize bindikten sonra Kosatka'ya dönelim ve son olarak kullanacağım silahları ayarlamak kaldı. Kullanacağım silahları da ayarladıktan sonra çok rahat bir şekilde soyguna gideceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunu mu takip edeceğim? Edelim bakalım nereye gidiyormuş. Sanırım inecek arkadaşlar. İnecek ki bayağı aşağıdan gidiyor. Dakikalardır kovalıyorum yani. Takip görevlerini hiç sevmem. Zırhlı arabamı çağırsam nereye gelir acaba? Okey, Avenger'a girelim. Şundan da bir tane alasım var arkadaşlar. Nereye bulacağım? Aldım mı ben bunu şimdi? Evet. Okey, artık final sekmesi açıldı arkadaşlar. Yapabiliriz. Hemen başlatıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapalım. Heavy armor çekelim. Confirm setting diyelim. Okey, play diyelim. Yes diyelim. Şimdi arkadaşlar heist'e giriyoruz. Öncelikle Kosatka ile gireceğiz. Kosatka ile nereden gireceğiz? Drenaj tünelinden gireceğiz arkadaşlar. Drenaj tüneli girişimiz olacak. Escape notasyonumuz main deck olacak. Gerek kalmaz büyük ihtimalle. Buradan gündüz olsun. Gece göz gözü görmüyor hep pus.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Silahımızı seçtik. Bir tane susturucu lazım ses gitmek için. Ve bu kadardı. Continue. Ready play diyelim hemen arkadaşlar. Evet. Kosatkamızdan çıktık. Şu anda denizin altındayız arkadaşlar. Bura hızlıca parmaklıkların olduğu yere gideceğiz. Tabii mayınlara çarpmadan. Mayınlara çarpıp beyaz ışık görmek istemeyiz arkadaşlar. Mayınlara çarpmak istemiyoruz bu yüzden. Şu şekilde ilerleyelim. Konuma geldik arkadaşlar. Hemen E'ye basalım. Hızlıca keselim burayı. Tamam arkadaşlar, burayı kestik. Artık içeriye girmesi kaldı sadece. Peki evden içeri gireceğiz. O konuda sıkıntı yok zaten. Şuradan buradan hemen girelim arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Şimdi sessiz bir şekilde herkesi tek tek indirip target hepimizi ele geçireceğiz arkadaşlar. Sonra da dışarıda birkaç soygun yapıp, yani birkaç yeri çalıp kaçacağız. Öncelikle şunu az kalsın diyorlardı hatalı sıkmamdan dolayı.
K'yi düşürdüm. Buradan hemen koşalım arkadaşlar. Bunu öldürmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bunu öldürürsem bir tık görünme riski var. Bunu da burada öldürmeyeceğim. Bunu da burada öldürürsem görünme riski oluyor. O yüzden yakalanmamak için, sessizce ilerlemek için bu adamın içeri girmesini bekliyorum. Yani içeri giriyor. Biraz yavaş yaptım. İlk adamı öldürmekte geç kaldığım için. Fakat şunu öldürdükten sonra şuradan şunu öldürelim. Buradan da anahtar düşürdük. Şimdi yukarı çıkalım. Şuradan da bir tane adam gelecek arkadaşlar. Şunu hemen hedef alalım. Tamam, bunu da aldık. Biraz fazladan mermi sıktık ama sorun yok. Şimdi buradan giriyoruz. Burada kart almaya gerek yok. İki tane kart yaptık ama tek kişi olduğundan dolayı zaten kapıları açamayacağım. Bunları alıyorum arkadaşlar. Buradan girersem şifre uzun sürecek. Fakat aşağıdaki şifre daha kısa süreceğim. Aşağıya gideceğim arkadaşlar. Ama Guardian geliyor. Hemen, hemen şuraya koşabilirsem Guardian'a yakalanmadan. Şöyle. Tamam, yakalanmadan buraya geldik arkadaşlar. Buradan hemen anahtarla burayı açalım. Şuradan parmak izini hemen kopyalayalım arkadaşlar. Bunu da sizin için en hızlı taktiğini söylüyorum. Şu şekilde hepsini sağda gördüğünüz yerin parmak izinin en üstü yaparsanız şu şekilde ikinciden başlayarak 1, 2, 3 diye arttırarak sağ tarafa kaydırıyoruz. Mesela 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. En alttakinde 7 yapabilir ya da bir sola kaydırabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hallettik bunu. Tamam, buraya hallettik arkadaşlar. Buradan hemen giriyoruz. Şuradan koşalım. Şuraya hemen açalım arkadaşlar. Şunu soymak için de page up tuşunu sonuna kadar gelmeden getirin. Tam biteceğini tekrar bırakın. Tam target görevimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Buradan çıkıp dışarıda çantamızı dolduralım. Çantamız gördüğünüz üzere boş şu anda. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Yakalanmadan şu şekilde. Şunu öldürdük. Bir de şunu öldürelim. Bu ikisini öldürüp çok rahat çıkabiliyoruz arkadaşlar buradan. Gördüğünüz üzere hiç yakalanmadan sessiz bir şekilde çıktık. Adamlar da mal olduğu için gözlerinin önündeki şey görmedikleri için, daha doğrusu miyop oldukları için çok rahat bir şekilde halledebiliyoruz burayı. Tabii çıkabilirsek inşallah bugün. Mesela arkadaşlar buradan koşuyoruz. Burada adamın arkasından koşarak geçiyoruz. Ve adam fark etmiyor bile. Yani böyle mallar. Neyse şuradan devam edelim. Şuradan geçelim. Buradan geçtikten sonra şuradan ilerleyeceğiz. Yakalanmadan burayı da yaparsak güzel olacak. Şuradan motoru alalım arkadaşlar. Motorla ulaşım rahat oluyor çünkü. Motoru aldık. Bunu hemen döndürüyoruz arkadaşlar motoru. Şöyle ağacın olduğu yere kadar getirdikten sonra önünü kaldırıp olabildiğince gaza basıyoruz derken yapamadım. İkinciyi de yapamazsam yakalanacağım büyük ihtimalle. O yüzden riske atmadan buraya geçmeye bakmam lazım. Biraz daha geri geleceğim.
Ha işte arkadaşlar bu şekilde. Kamerada yakalanmamaya dikkat edin. Gördüğünüz üzere haritada kamera var. Hemen şuradan arkadaşlar dağa sürelim. Buradan dağdan çıktıktan sonra arkadaşlar şu tepeden ilerlemeye devam edeceğiz. Şu ağaçlara çarpmadan, çünkü motor kullandığımız için ağaçlara çarptığımız gibi düşme riskimiz var. Düşmeden şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Escape noktamıza doğru gideceğiz. Fakat escape noktasından önemli olan şey çantamızı doldurmak olduğu için şuradan adamlar bizi görmeden şu ağacın olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan dolanıyoruz. Şu ağacın olduğu yerde bekliyoruz ki kameranın dönmesini, adamın uzaklaşmasını. Hatta şöyle yakalandık arkadaşlar. Yok, yakalanmadık. Yakalandığımızı düşündüm ama yakalanmadık. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şurada bekleyeceğiz. Şu adamın buraya gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Eğer orada öldürürsek çünkü belli oluyor. Belli oluyoruz. Helikopter geliyor. Umarım görmez bizi. Tamam arkadaşlar. Bunu öldürdükten sonra şuraya. İçeride para var mı hiç göremiyorum ama var sanırım. Aynen. İki tane şey var. Bunlar ne? Ne çaldığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle esrar. Kokain de olabilir. Çantamızın yarısı doldu. Şurayı da el atalım hemen. Çantamız dolmadı arkadaşlar. Ama şimdi buradan çıkarken adam geri dönsün. Arkasından gideceğiz. O adamı ileride vuracağız. İleride vurduğumuz zaman gözükmemiş olacağız. Tamam. Biraz tek atamadım. Ama sıkıntı yok. Hallettik. Şimdi buradan şöyle şuraya gidiyorum. Şu arkadan dolaşacağım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar adam ve kamera olacak. Kamera ileri baktığı sırada adamı vuracağız. Tabi başka adamların bağırışmalarını aldırış etmeyin arkadaşlar. Evet, burada da bir şeyler varmış gördüğünüz üzere. Tamam, hemen burayı da açalım arkadaşlar. Sonra yüzerek uzaklaşacağız. Tabii kaçış teknesini kullanabiliriz ama ben yüzerek kaçmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çanta tamamen doldu. 1.7 milyon paramız oldu. Şimdi şuradan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan denize atlayacağız. Atak botuna dikkat edeceğiz tabii ki. Şöyle hemen arkadaşlar buradan gidiyoruz. Şu şekilde. Yüzerek uzaklaşacağız arkadaşlar buradan. Yani kaçış noktasını da kullanabilirsiniz oradaki tekneyi falan. Fakat fark etmez, gördüğünüz üzere yüzerek de uzaklaşabildiğiniz için sıkıntı olmuyor yani. Biraz uzun sürüyor belki ama sessiz bir şekilde bitirmenizi sağlıyor en azından. Az kalsın mayına çarpıyordum dikkat dalgınlığıma geldiği için. Evet, sanırım şu anda kaçmak üzereyiz diye umut ediyorum. Bayağı uzun sürdü buradan kaçmak. Ama yapacak bir şey yok. Helikopter geldi diyor da yani şu anda kaçmış olmam lazım artık. Ha aynen, kaçtım arkadaşlar. Heist başarılı dedi. 1.6 kazanmışız arkadaşlar. Tabii kesmiş herhalde sanırım para. Ama sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bugünlük soygundan bu kadardı. Diğer soygunlarda görüşmek üzere. İçeri girmezsem başka soygunlarda karşınızda olacağım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni o kadar büyük soygunlar arkadaşlar. Hadi eyvallah.